Yılbaşında Müslüman ne yapmalı, ne yapmamalı? Bu videoda sizlerle bu konuyu konuşacağız. Gel değerli kardeşim, videoya geçelim. Bizim için hiçbir değeri ve kıymeti yoktur. Bizler Müslümanız ve bizim iki tane dini bayramımız var. Ramazan bayramı, bir de Kurban Bayramı. Peki bu yılbaşı dediğimiz şey bizim milli bayramımız mı acaba? Söyleyin. Değil. Bizimle hiçbir alakası yok. Müslümanlar olarak bizi ilgilendirmiyor. Millet olarak da bizi ilgilendirmiyor. Peki bu Müslümanların bu derdi, bu telaşı niyedir o zaman? Neden Müslümanlar bu geceyi dert ederler? Bu geceyi kutlamanın, bu gece hediyeleşmenin derdine düşerler. İşte garip olan şey budur. Allahu Teala bize iman nasip etti, Müslümanlığı nasip etti. Bu imandan sonra gayrimüslimlerin ne bayramıyla, ne günleriyle, ne de adetleriyle işimiz yoktur. Allahu Teala'nın en buğz ettiği 3 kişiyi sayıyor Peygamberimiz. Allah kendisine iman nasip ettiği halde, kendisini Müslümanlardan kıldığı halde hala cahiliye adetlerinin peşine giden, Yahudi ve Hristiyanların adetlerini kutlayan kişi Allah'ın en buğz ettiği kişidir. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Yılbaşının bizim Müslümanlarla hiç alakası yoktur. Dolayısıyla Müslümanların o gece tebrikleşmeleri, o gece hediye alıp vermeleri, farklı bir şey yapmaları kesinlikle caiz değildir. Siz o akşam evinizde, hanenizde hiçbir değişiklik yapmayın. Ne demek? O gece millet çekirdek yiyor, çerez yiyor, ben de yiyeyim. Olmaz. Başka günler ye. O gece hindi yiyorlar. Hindi yemek haram mıdır? Helal kesimse, kesiminde herhangi bir sıkıntı yoksa caizdir. Ama o gece onlara benzeme olduğu için yenilmezdir. Ertesi gün ye. Daha sonraki günler ye. O gün için hiçbir özel şeyimizin olmaması gerekiyor. Arkadaşlar bakın, şu ayeti hiç unutmayalım. Rabbimiz buyuruyor ki zalimlere, kafirlere azıcık dahi meyletmeyin. Ufak bir meyil dahi göstermeyin. Ne olur ya Rabbi, cehennemlik olursunuz. Allah'tan başka sizi kurtaracak başka dostunuz da olmaz. Yardımsız kalırsınız. Hem dünyada yardımsız kalırsınız, hem de ahirette yardımsız kalırsınız. Sakın ha kafirlerin adetlerine, onlar gibi giyinmeye, onlar gibi konuşmaya, onlar gibi cemiyet yapmaya, onların bayramlarını kutlamaya azıcık dahi meyil göstermeyin Allah buyuruyor. Bugün Müslümanlar bırakın azıcık meyili, o geceyi onlar kutluyor diye kutlarlarsa ne olur durumları bir düşünün. Temel eserlere baktığımız zaman İbn Abidin ve diğer eserlerde şu ifade geçiyor. Diyor ki adam, yılbaşı gecesi o geceye hürmeten saygı göstererek birisi bir yumurta hediye etse dinden çıkar. Hatta diyor ki Bütün amelleri iptal olur. Şimdiye kadar yaptığı her şey silinir. Ama bakın buraya dikkat edin. Hemen herkese kafir demek böyle kolay bir şey değildir. Burada o güne hürmet ediyor, o günün değerli olduğunu sayarak yapıyorsa dinden çıkar, Allah korusun. Ancak o güne değer vermiyor da. İnsanlar o gün birbirlerine hediye alıyorlar. Ben de alayım. Yani geceye bir değer verme yok. Ama bu şekilde verirse haram işlemiş olur. Günaha girmiş olur ama kafir olmaz. Genelde insanlar bu şekilde yapıyorlar cahilliklerinden dolayı. Bu da haramdır ve caiz değildir. Başka bir tehlike arkadaşlar. O akşam televizyon programlarında yılbaşı kutlamaları adı altında programlar yapılıyor. Hocam ben yılbaşı kutlamam ama otururum çoluk çocuğumla açarım, ne gibi kutlama yapıyorlar diye seyrederim diyenler için Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de net bir ayet indirmiş. Allah'ın ayetleriyle alay edildiğini, Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini, Allah'ın ayetlerinin hükümlerinin çiğnendiği bir şey görürseniz onlarla beraber oturmayın. Hatta o olayı değiştirinceye kadar. Peki izlemeye devam ederseniz? İlla bu yılbaşı programı olması şart değildir. Haram işleniyor televizyonda. Oturup izliyorsunuz. Veya kahvede oyun oynanılıyor. Siz de oturup seyrediyorsunuz gibi. Eğer onlarla oturmaya devam ederseniz o zaman siz onlar gibi olursunuz. Vebalde onlar gibi olursunuz. Günahta onlar gibi olursunuz. Dolayısıyla yapmamız gereken bizimle hiçbir alakası olmayan o yılbaşı gecesinde Müslümanlar olarak halimizde hiçbir değişiklik olmaması gerekiyor. O güne ait yapılan hiçbir uygulamayı bizim yapmamamız gerekiyor. Ve özellikle o kumandayı, televizyon kumandasını kenara bırakmamız gerekiyor. Çoluk çocuğumuzla oturalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Hatta 2 rekat namaz kılalım. Ya Rabbi, yeni bir takvim başlangıcı olacak. Benim için de yeni bir başlangıç olsun ya Rabbi. Bundan sonra namazımı aksatmayacağım. Yaptığım şu kötülükleri yapmayacağım diye muhasebe yapalım. Aynı zamanda diyelim ya Rabbi, şu anda sadece Türkiye değil, bütün dünyada sana isyan bayrağı açılmış. Allah'a yalvaralım ve yakaralım. Bu geceyi de böyle atlatmış olalım ve bu bilgileri de ne olur etrafımızdaki insanlarla paylaşalım. Onlar da bu yanlışa düşmemiş olsunlar. Allah-u Teala hepimize ölçülü olarak davranmayı nasip etsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.